Merhabalar, ben Marcus Graf ve bugün e, sanat programımızda e, yeni bir dönemi, yeni bir sanat anlayışından bahsedeceğiz. Bugün modern sanatı konuşacağız. Yani modern sanat nedir? İnsanlar genellikle modern sanat çok karışık buluyorlar. Çünkü çok fazla sanatçı, çok fazla yaklaşımlar, çok fazla akımdan bahsediliyor. Ve bazen insanlar yani ne zaman başladığını, kimle başladığını, derdi nedir diye soru işaretleri oluşuyor tabii ki kafalarında. İlk olarak belki zamanı tanımlayalım. Modern sanat, modernizm, modernleşme, modernizasyon, modernlik, modernlikten farklı olarak, çünkü bu kavramları daha çok e, tarih ya da insan tarih ve kültür tarih içinde kullanıyoruz. Modern sanat bin dokuz yüz bin dokuz yüz kırk beş arasında bir bölüm, bir dönem olarak değerlendirebiliriz. Tabii ki modern sanat pat diye başlamadı. Dolayısıyla daha önceki programlarımızı seyrettiyseniz oradan zaten çoktan bu modern sanatının köklerini incelemiştik. on sekizinci yüzyılında aslında ilk olarak şunu görüyoruz. Yani akıl çağı, rasyonalizm, e, aydınlanma çağının sonunda artık modernleşen, sanayileşen, kentleşen ve bireyselleşen bir toplumdan bahsediyoruz. Yani on sekizinci yüzyılında genel olarak artık modern kent, modern insan, modern hayat başlıyor. Öbür tarafta ona bağlı olarak artık sanat ortamı modernleşiyor. Çünkü o dönemde artık müzeler kuruluyor, on dokuzuncu yüzyılda galeriler kuruluyor, akademi eğitimi, sanat yazarlığı, sanat yayıncılığı, hatta benim alanım sanat tarih tam o dönemde kurumsallaşıyor ve profesyonelleşiyor. Dolayısıyla hayat modernleşiyor, sanat ortamı modernleşiyor. Fakat on sekizinci yüzyılın sanatına baktığımızda sanat modernleşmiyor aslında. Çünkü o dönemdeki neoklasisizme baktığımızda zaten isimden anlayabiliriz. Yeniden antik çağ, yeniden Rönesans, yeniden Sokrates, Zeus, idealizm söz konusuydu. Ve tam aslında bu tutucu akademik dünya ve oradaki neoklasisizme karşı on dokuzuncu yüzyılda dört tane akımımız var. Romantizm, realizm, empresyonizm, post-empresyonizm. Artı fotoğrafla beraber bu e, çalışma alanları hepsi aslında neoklasisizme karşı ve modern sanat için önemli temeller atıyorlar. Dolayısıyla on dokuzuncu yüzyıl tam bir, e, bir geçiş dönemi diyebiliriz.
Bu yüzden modern sanatın kökleri bunlar. Artı zaman tanımladık, kökleri tanımladık. Şimdi mekandan bahsedelim. Rönesans İtalya, Barok, Neoklasisizm artık Fransa iktidarından bahsediyorduk. on dokuzuncu yüzyıl kesinlikle Fransa merkezli. Bu merkez aslında yirminci yüzyılın başında devam ediyor. Çünkü modern sanatın başkenti Paris. Hem üretim açısından hem de pazar açısından. Fakat tabii ki onun yanında işte Münih, Zürich, Amsterdam gibi farklı farklı kentler daha var. Uydu kentleri gibi. Ama merkez Paris. Dolayısıyla zaman belli, mekan belli. Ve üçüncü olarak aslında artık şeyden bahsetmemiz gerekiyor. Hangi akımlar? Çünkü yirminci yüzyılın başında birçok sanat akımdan bahsedebiliriz ve onları modern avangart akımı olarak tanımlayabiliriz. Avangart önce demek. Yani liste öyle gidiyor. Art Nouveau, Fauvizm, Ekspresyonizm, kübizm, Futurizm, abstrakt sanat yani soyut sanat. Ardından yeni bir yöntem olarak e, kolaj, ardından dadaizm, ardından konstruktivizm, sürrealizm, suprematizm ve Bauhaus. Dolayısıyla ona baktığımızda aslında on dokuz yıl içerisinde yani bin dokuz yüz bin dokuz yüz on dokuz arasında birçok devrim yap- yapılıyor. Hala karışık gelebilir. O zaman bir ipucu daha vereyim. Üç tane ana yaklaşımımız var. Bir tarafta figüratif sanat devam ediyor. Yani mağaradan itibaren farklı estetik anlayışla beraber sanatçılar figüratif sanatı yapıyordu. İşte idealizm, naturalizm, realizm, soyutlama. Bunları hepsi aslında figüratif sanat olarak değerlendirebiliriz ve modern sanatta bu devam ediyor. Örneğin ekspresyonizm, dadaizm. Öbür tarafta tabii ki yeni bir devrim olarak bin dokuz yüz ondan itibaren soyut sanatı var. Artık figür olmadan saf formalist yaklaşımları ve sadece sanatın kendisiyle ilgilenen sanatçılar söz konusu. Renk, biçim, form, kompozisyon. Üçüncü yeni yaklaşım, kavramsal yaklaşımları. Yani kavramsal sanat bir akım olarak tabii ki bin dokuz yüz altmışlarda ağırlıklı olarak görmeye başlıyoruz ama aslında o dönemde örneğin Marcel Duchamp ama Malevich ve Piet Mondrian'da bile estetik, minimal düşünce maksimal e, olarak değerlendiren sanatçıları görüyoruz. Bu yüzden bu üç ana hattımız var. Figüratif, soyut, kavramsal ve bütün bu sanatçıları aslında ona göre ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi sayısız sanatçıları, yapıtları söz konusu ama bana göre bazıları diğer sanatçılardan daha önemli. Onları kimdir? Matisse, Picasso, Kandinsky, Duchamp. Sadece modern sanat değil, aslında sanat tarihi hep ikiye bölünebilir. Matisse'den önce, Matisse'den sonra. Picasso'dan önce, Picasso'dan sonra. Çünkü mesela Matisse Rengi özgürleştiriyor, özgünleştiriyor ve artık yeni bir renk anlayışından bahsedebiliriz. Bu ise Matisse ile beraber artık renk başlıyor. Ya da renk başlamıyor, renk anlayışı değişiyor diyelim. Renk kendisine ait olan bir varlık olmaya başlıyor. Picasso, Picasso ile hem perspektif hem de figür kullanımı sonsuza kadar değişiyor. Parçalanmış figürleri e, görebiliriz. Ve aslında Picasso ve Matisse birleşik olarak Kandinsky sonunda figürleri tamamen yok edip sanatının anlatı mecburiyeti, temsiliyet mecburiyeti yok ediyor ve yepyeni bir sanat anlayışı ortaya çıkartıyor. Ve en son olarak Marcel Duchamp, onun sayesinde artık sanat sadece göze hitap etmekten ziyade ya da sadece duyguları ya da öyküleri anlatmaktan ziyade artık sanat felsefeye yakın, teoriye yakın, bilime yakın ve bu bağlamda artık bir düşünce, bir sanat eserinin en önemli mesele olduğunu altını çiziyor. Öbür tarafta tabii ki şey bakalım, mesela kolaj çok önemli bir yenilik. Belki kolaj, Rönesans'ta perspektif ve yağlı boyanın ortaya çıkması ne kadar önemliyse yirminci yüzyılın başında kolaj bu kadar önemli. Çünkü ilk defa geleneksel malzemeleri dışından gelen malzemeleri kullanılıyor. Gazete kağıtları, atık malzemeleri, nesneleri. Ve bundan dolayı aslında sanatının disiplinler arası ya da disiplinler ötesi olmaya başlıyor. Mesela kolaj kullanımını e, Dadaizm'de çok fazla görebiliriz. Hatta o dönemde kolaj, fotomontaj, fotokolaj gibi yepyeni yaklaşımları görebiliriz. Bu yüzden Dadaizm bu, bu arada modern avantgardlar arasında çok önemli bir akım. Kendi zamanında çok fazla önemli olarak değerlendirilmedi. Daha çok birinci yüzyıl, Birinci Dünya Savaşı'nda savaşa karşı kısa vadeli bir tepki olarak değerlendirildi. Ama bin dokuz yüz elliden sonraki sanat dünyamıza baktığımızda işte Arte Povera, Neorealizm, Fluxus, Happening, enstalasyon sanatında ve çağdaş sanatında aslında birçok sanatçı neo-dadaist olarak ya da neo-dadaist yaklaşımları kullandığını görebiliriz. Artı tabii ki Dada, dadaizm bir boyut daha açıyor, politik içerikli eleştirel eserleri yapıyorlar. Dadaizm anti sanat demek değil. Dadaizm anti burjuvazi sanatı demek. Çünkü o dönemdeki sanatçılar burjuvazinin iki yüzlüğünü ve burjuvazinin e, değerleri, burjuvazinin inandığı e, ve saydığı elemanları, ikonları, kavramları eleştirmek istediler, yıkmak istediler. Çünkü burjuvazi yüzünden aslında Birinci Dünya Savaşı ortaya çıktığını inandılar. Bu bağlamda aslında baktığımızda modern sanat tabii ki ağırlıklı olarak hala E, ya resim ya da heykel sanatı olarak değerlendirebiliriz ama Marcel Duchamp ile beraber aslında kolaja yakın bir yaklaşım olarak artık ready-made yeni bir kavram, hazır nesne ortaya çıkıyor. Found art, yani sanatçı yaratmıyor, sanatçı buluyor, bir fikir buluyor, bir nesne buluyor ve bu nesne bazen olduğu gibi gösteriyor. Örneğin pissoir ya da işte bu nesne hafifçe değiştirip eklemeler yapıp Mona Lisa'nın afişi üzerinde bir bıyığı çiziyor Marcel Duchamp örneğin ya da bir tabure ve bir, san, bir bisiklet tekerleği ve çatalı birleştiriyor ve bu e, nesnelerle artık sanatçının e, autentik ve kutsal eli bir nevi yok ediyor. Ve tabii ki tekrar bin dokuz yüz elliden sonra özellikle çağdaş sanatta e, hazır nesne kullanımı ve kavramsal içerikli olan yaklaşımları artık çok fazla görmeye e, başlıyoruz. Bu yüzden modern sanata baktığımızda bir tarafta yağlı boya resimleri, işte geleneksel heykel yaklaşımları yanı sıra bunun gibi yeni teknolojileri az olsa da e, girmeye başlıyor. Hatta fotoğraf artık Man Ray sayesinde sanatsal bir ifade biçim olarak kullanılmaya başlıyor. Üç tane ana hattı gördük: figüratif, soyut ve kavramsal. Modern sanat içerisinde iki tane ana grup daha e, ayrılabiliriz. Bir tarafta bir grup sanat için sanat, onun üzerine yoğunlaşıyor. Bu yol aslında yeni bir yol. Empresyonizmden itibaren ortaya çıkmış olan bir yol. Ve bu yol artık sanatçı, dünya, toplum, e, herhangi dini ya da tarihi öykülerle ilgilenmiyor. Sanatın kendisi, sanatın neyliğini, saf estetik, onun üzerinde yoğunlaşan sanatçıları görüyoruz. Örneğin Kandinsky. Öbür tarafta tabii ki modern sanat sadece soyut değil, sadece formalist değil. Sanat toplum için. Bu yaklaşım hala devam ediyor ve bu yaklaşım tabii ki mağaradan itibaren var olan bir yaklaşım. Fakat modern sanat içerisinde böyle romantizmden itibaren bildiğimiz bireysel yaklaşımları vardı ya, daha önceki seminerleri konuştuk. Şimdi bu öznellik, bu bireysellik modern sanatçılar için çok önemli. Bu bireysellik hem teknikte hem estetikte hem de dünya bakışı e, görebiliriz. Çünkü sanatçı artık kendi düşünceleri ve kendi duyguları bizimle ekspresif olarak ya da dadaistlere e, oldukça yeni bir gerçekçilik e, algısıyla e, bize yansıtıyorlar. Bu yüzden baktığımızda aslında bütün bu akımları bin dokuz yüz otuzlara kadar devam ediyor ve çok yoğun bir dönemden bahsediyoruz. Bu yüzden devam etmedi mi? Hayır, etmedi. Çünkü bin dokuz yüz otuzlara baktığımızda Avrupa'da Dört tane ülke artık modern tarihten, modern sanat ve kültürden çıkıyorlar. Bir tarafta İtalya, Mussolini, Hitler Almanya'da, İkisi faşist rejim içerisinde bin dokuz yüz otuzların başında artık sanat saf ideolojik bir propaganda araç olarak kullanılmaya başlıyor. Ve bundan dolayı modern sanat artık bu ülkede yapılmıyor, sergileniyor, yasaklanıyor. Öbür tarafta İspanya, Franco rejimi, hatırlatayım, bin dokuz yüz otuz altı otuz yedideki iç savaşın sonunda Franco faşist bir rejim ile orada da artık sanat ve modern sanatın, modern kültürünün özgürlüğü ve özgünlüğü yok olmuyor, oluyor. Öbür tarafta tabii ki Lenin, Stalin. Yani Stalinist Rusya'da bin dokuz yüz otuzlarda tıpkı aslında Almanya gibi artık özgür modern bir sanat anlayışı yok oluyor. Ve onun yerinde propaganda amaçlı yapılmış olan sosyalist realizm ya da Almanya'da faşist ya da nasyonal sosyalist realizm sadece yapılıyor. Ve modern sanat bu bağlamda baktığımızda aslında dört tane önemli aktör artık bu tarihten çıkıyor. Bu yüzden otuzlarda modern sanatın gelişmesi yavaşlıyor. Ama İkinci Dünya Savaşı ile beraber artık bu çoğulcu, dinamik ve uluslararası hareket bitiyor. Çünkü bin dokuz yüz kırk dört kırk beşten sonra düşünün, Auschwitz, altmış seksen milyon kişi öldükten sonra Nagasaki, Hiroşima, bunun gibi büyük katliamları, büyük facialarla beraber artık bu tarih hiçbir şey olmamış gibi devam edemezdi. Ve kırk beşten sonra özellikle Avrupa'da tabii ki büyük bir travma söz konusu, büyük bir depresyon söz konusu, büyük bir kriz ve yeniden başlatılması gerektiğine inan, inanan sanatçıları, düşünürler, insanlar artık var ama nasıl devam edebileceğini bilmiyorlar. Ama ilk olarak şunu fark ediyorlar. Hatta postmodern bir felsefeci var, François e, Lyotard. Lyotard şu, şunu diyor: modernizmin fikirleri Auschwitz'te öldürüldü. Bu ne demek? Aslında güçlü bir alegori. Auschwitz, Almanya'nın en büyük işte e, toplama kamp, concentration camp. Ve orada işte altı milyondan fazla Yahudi, Çingeneler, işte çocuklar, kadınlar, muhalifleri öldürüldü. Dolayısıyla bu kampta modernizmin projesi öldüğünü demek şu aslında altını çiziyor.
Modernizm bir tarafta birçok iyi şeyleri getirdi. İşte teknolojik, işte tıp, işte siyasetteki gelişmeleri, işte demokrasi, işte kadın hakları. Yani bir tarafta modernizmin tarihi ki on dördüncü yüzyılda hümanizm ile başlayan ve farklı etaplardan geçen bir tarihten bahsediyoruz. Olumlu şeyler getirdi şüphesiz. Ama öbür tarafta bu tarihte iki dünya savaşı, Nagasaki, Hiroşima, Auschwitz ve büyük büyük katliamları sebep oldu. Ve bu yüzden bu modernizm tarih aslında İkinci Dünya Savaşı ile beraber bitiyor ve bambaşka bir kıtada, bambaşka bir sanat anlayışı yeniden doğacak. Bu yüzden modern sanat bu bağlamda e, özetleyebiliriz. bin dokuz yüz bin dokuz yüz kırk beş arasında ağırlıklı Orta Avrupa ve Rusya'da, merkezi Paris olarak değerlendirdiğimiz bir dönem. Sanat sanat için, sanat toplum için ikiye bölünebilir. Figüratif, soyut ve kavramsal yaklaşımları var. Ağırlıklı olarak peinture ve heykel devam etse bile işte kolaj, ready-made gibi yeni yaklaşımlar da söz konusu. Ama yavaşlaması bin dokuz yüz otuzlarda söz konusu ve İkinci Dünya Savaşı'nın sonu ile beraber bu sanat tarihi içindeki çok önemli bölüm bitiyor ve başka bir zamanda, başka bir ortamda yeniden doğuyor. Ama bu yeniden doğuş bir şekilde belki modern toplumun rönesansı ve sanatının rönesansı gelecek ayda hep beraber inceleyeceğiz. Çünkü bundan itibaren modern sanatının önemli bazı avantgardlarının, bazı sanatçılarının yapıtları sizinle paylaşmak isterim. Ama e, gelecek ayda Matisse ile bu yolculuğu başlayacağız. O zamana kadar iyi olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.